Arkadaşlar, çok üzüleceğiniz bir şey var. Türkiye bunu herkes biliyordur ve oyun artık kaldırıldı. Nedeni telif nedeniymiş. Kardeşimiz hatta göstereceğim. Ben size göstereceğim artık. Oyun artık test nedeniyle kaldırmış Roblox. Evet, göstereceğim göstereceğim daha bekleyin. Bekleyin abi, çok kötü. Türkiye'de oynayanlar ağlıyor şu an. Ve evet, konsantre tabii ben buradan oynayabilirim. <laughs> Lan? Evet. Not diyor. TÜRKHAVEN silindi. Bakın, concentrated. Baksana otuz iki. Z otuz ikinin profiline gelirsek bakın açıklamasına ne yazmış. O test nedeniyle kaldırdı. Oyundan baştan yapılacak İstanbul olarak kimsenin de Robux'u boşa gitmeye, git, gitmeyecek. Aynı G P S'leri kullanacağız. O yüzden G P S, G P S'i silmeyin, özür dileriz diyor. Kardeşimiz yani bunu diyor. Evet iyiymiş. Bir pis gibi. Hmm. Evet. Kapandı yani. Bakın hatta sadece Pung oyunu var. Bakın. Oyun test nedeniyle kaldırılmış. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Bu oyunu merak etmeyin, bu arada oyunu hiç kimse oynamıyor. P U B G gibi bir şey, hatta sizler için gideyim bir oyuna. Bu oyun test nedeniyle kaldırılmadı, merak etmeyin çünkü bu oyunun müziği yok. Direkt başlıyorsun. Ee, kardeşimiz ne güzel Türkçe oyun yapmıştı ya. Dün oynamıştım. Şimdi ağlıyorum valla. Ama başta yapacak kardeşimiz hata yapıyordur. Kendisine saygımız var. Bakın altta C M C bar falan var. İnşallah bu oyunda kaldırılmaz bu arada. Bu kaldırılsın yok bu kötü. Hı? Ama Roblox'a nasıl aktarmış onu bilmiyorum. <laughs> Lan bu kadar basını nasıl Roblox aktarırsın? Neyse. Neyse bakın. Oyun açılırsa size bir şey göster. Oha açılmış ki haberim yok. Hı? Bakın yani böyle bak. Size videosunu çekmiştim ama gö- göndermeyi bilmiyordum. Drrrr. Oyunun müziği var. Dur.
Bak ses var. Arı yok. Arı koramamış. Çat çat. Sniper şöyle yapabiliyorsun. Çat. Bu da normal bir çat kesebiliyorsun. Çat. Böyle bir şey yani oyun. Heh. Benim birazcık ilgimi çekmedi. Hiç ilgimi çekmedi. Buna benzer bir tane daha oyun var. Orada çalmış olabilir. Kardeşim zaten oyunları yapmayı birazcık seviyor herhalde. Oyun yapmayı seviyor. Benim kadar çok sevmiyordur. <laughs> Dur ya. Oğlum buradan çıkamıyor mu? Aa! Oradan çıkmam lazım. Orada şöyle atlayabiliyorsun. Aa! Baksana. Çıkılmıyor. Ben sizler için bir P U B G map'i hazırlamak istiyorum. Ama P U B G'nin kopyası olabilir biraz. Ee, o yüzden neyse bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Bu arada Roblox'ta bir şey fark ettim. Ayak ayakkabılarım kirlenmiyor yürürken. <coughs> Hmm, ve evet bu birazcık kötü bir şey. Bu arada neden öksürdüm diye sormayın. Hastayım. Neyse. Bugünkü videomuzun sonuna gelen başka hoşça. Ben ne diyeceğimi nasıl söyleyeceğim. Hoşça kalın ve bay bay. Ve Türkiye Arap oldu. Bunu kutluyoruz. <laughs> Neyse bay bay.